Merhaba arkadaşlar, ben Filiz Ekinci. Yine ürün eğitimlerine kısa videolarımızla devam ediyoruz. Bugünkü ürünümüz en sevdiğimiz çaylardan Rex çay. Peki içerisinde neler var? Sarı kantaron, kedi otu, mayıs papatyası, oğul otu, lavanta ve şerbetçi otu var arkadaşlar içerisinde. Kendimizi yoğun hissettiğimiz günlerde rahatlıkça birkaç fincan tüketebileceğimiz bir çaydan bahsedeceğiz. Peki faydaları neler? Özellikle menopoz sıkıntılarına çok iyi gelen bir çay arkadaşlar. Aynı zamanda kabızlığı giderici etkisi çok büyük. Bağırsak kurtlarını düşürücü özelliğe sahip, uyku problemlerimizi giderir, uyku düzenleyici etkisi var. Yine kortizol, yani diğer adıyla stres hormonu, tehdit anında ortaya çıkan stresin yönetiminde sorumlu e, ana e, steroid hormonudur biliyorsunuz. Yeterli miktarda salgılandığında sağlıklı bir uyarandır ama miktarı arttığında sağlığa zarar verir. Bu hormonu kontrol altına almazsak eğer strese bağlı çeşitli rahatsızlıklar meydana gelebilir. Stres hormonunu dengede tutmak için dengeleyici özelliğe sahip Rex çayı sizi oldukça rahatlatacaktır. Sakinleşmek istiyorsanız, kronik yorgunluğunuz varsa, depresyon gibi sıkıntılarınızın giderilmesinde etkili çayımızı kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sağlıklı günler diliyorum.